Bu Emin. Emin uzun süredir hiçbir şeyden emin olamıyordu. Hayatında bir eksiklik olduğunu düşünüyordu ve çok mutsuzdu. Ne yaparsa yapsın, onun için hiçbir şeyin tadı tuzu yoktu. Saçını süpürge ettiği halde en yakınları bile onun kıymetini bilmiyordu. Bu duruma artık bir son vermenin vakti gelmişti. Ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım diye araştırırken nefes21.com'la tanıştı. Hemen siteyi inceleyen Emin, kendini yenileyebileceği mutluluğun ipuçlarını içeren yazılar okudu, videolar izledi ve nefes çalışmalarına katıldı. Emin, daha mutlu bir insan olmayı, geçmiş üzüntülerini ve gelecek kaygılarını üzerinden nasıl atabileceğini, en önemlisi de yaşam amacını bulması gerektiğini fark etti. Siz de artık daha güçlü ve daha mutlu bir hayatınız olsun istiyorsanız, kendiniz için bir iyilik yapın, bir adım atın ve nefes21.com adresini tıklayarak bize ulaşın.